Selam oyun severler, bugün sizlerle Roblox'ta Camo Troll Tower oynayacağız. Yine millete tokat mokat atmalı bir Troll Tower olacak. Ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Şimdi ne oluyor kral? Bu ne? Aa, morph. Oha. Burada bir de duvara saklanma varmış. Yani nasıl oluyor kral bu iş? Aha. Aha, duvar oldum. <laughs> Duvar oldum dayı. Tamam. Şöyle bir gelelim. Tokatımız. Dur no arkadaşım, ekran öyle çıkarsan bak. No'ya basarım yanlışlıkla. Aa, vurdu. Giant Slap mı alsak? Yok almayalım. Şöyle saklandık duvara. Merhaba ablacığım. Rumi. Rumi GG. Şunun morfunu alalım. Tamam kral. Kral git git. Fast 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 fast. Ay! Ya ben onu niye takip ettim ki? Tamam. Şimdi sakin sakin geçiyoruz. Sakin sakin. Geçenlerde bir tane videoda hiç Robux harcamadan kuleyi bitirmiştik. Bakalım bu sefer olacak mı bu iş? Bu oyunu da şu an çok kişi oynuyor ve ayrıca Camo, yani oyunun başında Camo yazıyor ya. Ne demek abi Camo derken yani? Come on gibi bir şey mi? He? Şunun morfunu alalım. Duvarların rengine bürünebiliyorsun ve orada insanlar sen öyle görmeden tokadı basarsın mesela Rumi. Rumi ben sana tokat atmadım mı ya daha demin? Sen ne ara oraya kadar gittin ya? Oha. <laughs> Oha. Tamam geliyorum. Baba geliyor. Baba geldi. Baba geldi. <laughs> Tokadı vurdum. Kaçtım. Hadi bakayım. Tokadı basar kaçarım. Tokadı atar kaçarım. Şöyle gel. Şöyle şöyle. Oh, yukarıdan biri düştü. Şunun morfunu al. Tamam, turuncu oldum. Sıkıntı yok. Turuncu oldum. Kimse beni göremez. Kimse beni fark etmese de ben şöyle bitirsem şu oyunu ya. Ne kadar güzel olur. O düşen nerede o düşen? Aha. Düşen ne? Ay daha geliyorlar. Geliyorlar dayı, kaç. Kaç dayı kaç. Yok dayı dayı dur dur dur. Dur dur, çok yakınlar bak, bunlardan kesin bir çakallık çıkar. Bunlar kesin bir çakallık yaparlar bize. Şunun morfunu almayı unuttuk. La bunlar nereden geldi? Yuh. Nereden geldiniz? Ben daha morf alamadım. Alamıyorum evet, duvar rengimiz kaldı böyle. <laughs> Bu şekilde kaldık. Şu duvarı kapatsak. Oh yes. Bak birileri halı almış uçuyor. Bekle sen kral. Ben sana halıyı göstereceğim şimdi. Şöyle geç. Ay evet, göz göre göre düştüm ya. Abi <laughs> göz göre göre düştüm. Go back. Go back, go back. Evet evet evet. 19 evet evet. Veriyorum. Go back. Yes. Teşekkürler canım. Ben burada mıydım? Oha. Ben burada mıydım ya? He, böyleydik. He doğru, tamam tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Zaten duvarın rengini de almayı unuttuk. Şöyle şurayı bir morflasak ya. Ha. Okay. Alright baby. Alright. Şimdi sarı ol. Renk değiştir. Duvarın rengine geç. Oradan saklan. Okey okey. Şöyle yandan yürü. Bu ne dayı? Yeşil diyor. Hangisine basacak bunların? Ya. <laughs> Ya niye böyle oldu? Neyse ben buradan giderim oraya kadar. Evet. Nasıl oldu bu iş ya? Ben nasıl buraya kadar düştüm ya? Ya sana şimdi tokadı vurduğum gibi seni yapıştırırım bak. Gravity Coil ne kadar? Gravity Coil ver. Ver ver, permanent Gravity Coil ver canım. Ver ver ver. Millet doink doink diye zıplayıp duruyor.
Heh, zıpla bakayım. Bu mudur? Budur. Olay budur. Tamam, sıkıntı yok, ben başa kadar giderim şimdi. Lan oğlum orada milleti aşağı düşürtmeye çalışıyorsunuz. Ya ben nasıl düştüm ya? <laughs> Ben nasıl düştüm abi? Tokadı koydum, ben düştüm ya. Ne yapıyorsun abla burada? Abla, abla nereye saklanıyorsun? Abla, abla nereye saklanıyorsun? Çok düşmedin, tamam. Çok düşmedin, ağlama. Sıkıntı yok. Şimdi gidip şuradakileri bir tokat. Tokat at artık şuna, kosa. Şu kosaya bir tokat at. Abi çok az atıyor ya bu tokatı. Ha, beni düşüreceğiniz değil mi? Çakal. Çakal, milleti düşürmeye utanmıyor musun? Bak işte kendi atladı aşağıya. <laughs> Tamam, şimdi devam. Tamam, geldik. Daha demin düştüğümüz yere kadar gelebildik. Şimdi şöyle git. Ha, şu kapıdan şöyle geçmiştik en son. Ha, burada Kamil gibi gittim bak, boşluk görünene basmıştım ya. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geliyor kral, geliyor. Elime de alayım da tokadı. Ersin tokadımı yersin. Şuradan bir şekilde bir yukarı. Ana! Bu nasıl gerçekleşti oğlum, tokadı sana vurduğum gibi seni var ya zıbartırım. Ya bir de yukarı çık da gel diye. <laughs> Benim bir daha gitmem lazım. Şurada bir de coil veren bir yer varmış ya. 22 eksi 22 20 20 19 18 17 aha, açtılar. Tamam, burada galiba bir şey var ya. Matematik sorusu vardı. Buradan geçince ne olacak? Şöyle geçtik. Şöyle geçtik. Tamam, nedir olay? Şöyle geç. Hop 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 kop Burhan kop Burhan kop kop. Aha. Claim. Ya parayı aldık. Ama orada bir şey vardı. Benim onu da almam lazım. 12 eder. Enter. Gir bakayım. Şu solda bir şey daha vardı ya, coil. Bizim onu almamız lazım. Biz niye gittik parayı aldık ya? Geç geç geç. Ablacım geçemiyor musunuz? Ha? Yapamıyorsunuz mu? <laughs> Ben olmasam nasıl yapacaksınız ki buraları? Obaley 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 obaley. Geliyor. Geliyor kral. Tamam, şimdi sen gelemezsin. Sen gelemezsin. He. <laughs> Gelseydin de zaten tuşa basacaktın. Ultra coil ne? Aa, aldım. Oha, ultra coil aldım. Neye yarar bu? Ultra coil neye yarıyor? Hız mı? Galiba hız. Tamam. Şimdi yukarı gidiyorum. Ne bekliyorsun burada? Burada neyi bekliyorsun burada? Neyi bekliyorsun? Ha? <laughs> Git. Yok canım, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam, gelme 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 gelme. Şöyle geç. Tamam, bu sefer aynı yerdeyiz. Şimdi nereye doğru gidiyorum ben? Ben şu tarafa doğru uçarak giderim şöyle. Oh yes bebeğim. Sonra şöyle giderim. Ya oh! Ben neyim ben ya? Benim IQ'm kaç ya? Abi göz göre göre aşağı düşüyorum. Go back. Tamam, bu sefer geldik. Baba bu sefer geldi, dur. Dur, sakin ol. Speed coil'ini de tak. Yok, takma, vazgeçtim. Şöyle. Heh, seke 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 seke. Bugün ne kadar kötü oynuyorum ya ben bu oyunu. Hayda, bugün demek ki tersten kalkmışım ben. Kusura bakmayın. Olabilir bazen böyle yani, her gün mesela 40 adam vuramayabilirsin PUBG'de, CS'de falan, Valo'da. Olabilir, olabilir. Ha, bunun morfunu almazsan açılmaz tabii. Bak bir de öyle bir şey var. Morfu almazsan duvarlar açılmıyor. Tamam, şöyle gel. Abi şu ultrayı tak. Tamam, nereye gidiyorum? Ha, şimdi şunun morfunu alacağız. Okey.
Tamam. Şöyle şuraya uçsam aslında paraya falan. Parada hiç gözüm yok. Şöyle geldi baba. Ay aradan düşüyordum. Bak az daha kamilliği görüyordunuz yine ha. <laughs> Al şu morfu al. Al şunu al. Abi duvarı niye alamıyorum? Ya niye, neyse boş ver, alma ya. Nereye gideceğiz ya? Yolculuk nereye doğru? Heh, şuraya mı? Aa! Evet. Ben yine bir yukarı doğru bir gideyim. Heh, şimdi buranın morfunu açtık. Tamam. Oo, şimdi bir de sarıyı açacağız. Yeşil değil canım, sarı. Açtık. Heh, tamam. Ben bunların üstünden zıplarım bence. Hiç şeye gerek yok. Aksiyona gerek yok yani. Şimdi maviyi açmamız lazım. Konuşamadım. Maviyi de açtık. Hayda. Şöyle uçarak gitsem olur. Tamam. Sıkıntı yok. Şöyle geldim. Bu arada kulede ne kadar kaldı ona hiç bakmadık ya. Aa, bayağı bitiyor. Tamam tamam. Güzel güzel. Ben daha şey sandım ya. Böyle kafayı çevireceğim. 100 kilometrelik yol çıkacak falan sandım. Oo güzel güzel, bitmiş bitmiş. Bitmiş, sıkıntı yok. Şimdi şuna geç. Şuna geç. Oh, bura çok sıkıntıymış. Şöyle geç, şöyle geç. Şöyle geç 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 geç. Oh yes. Tamam. Şöyle. Abi şu gravity coil'i mi taksak, ne yapsak? Sıkıntı çıkacak da orada belli ki. Bastığımız yer yok oluyor. Şöyle. Şöyle uç. Uç. Bunların hangisi dolu kral? Şu siyah dolu sanki. <laughs> Hayır. Go back. Son go back'im bak. Daha da go back yapmam yani. Son go back. Evet geldik. <laughs> Ya aşırı sinirlendim ya. Nereye uçacağım ben ya? Bunlardan hangisi dolu, hangisi boş? Şöyle bir kestirmeye çalışıyorum. Şu siyahlar boş mu? Dolu mu? Siyahlar mı dolu olan? Ha, abi biz denk getiremedik mi daha demin koskoca siyah ya? Denk getirememişiz. Kamillik. Şurada yalnız biri bana tokat atarsa yemin ediyorum sıkıntı çıkarırım. Oh be. Golden slab ver. Oo, golden carpet. Oh yes. Halı da geldi. Oho bebeğim. Nerede en yakın kim var? Şöyle bir sona yakın birilerini keselim şimdi. Oh be. Beleşten halı alma keyfi. Neredesiniz? Neredesiniz? Bana en yakın kişi nerede? Onu bir bulayım. Oo merhaba ablacığım. Turunculu. Ben seni şurada bekliyorum. Tamam. Bak ben seni burada bekliyorum bebeğim. <laughs> Tokatı vurdu, yapıştırdı. Şurada bir turunculu görüyorum ya. Duvarlara saklanmış. Tokadı vurduğum gibi ama... Bak niye kaçıyorsun? Kaçma. Sana bir tokat atmam lazım. Vuracağım. Heh. Sana bir de altıyla golden da vurmam lazım. Bak. Bak bak ya illa şu morfu alıp öyle mi vurayım be? Sana vuracağım şimdi. Çekil. Aha bir turunculu daha geliyor. Ben şu başta bekleyeyim şöyle. Heh. Gelsin de karşılayayım değil mi? Ayıp olur yani. <laughs> Misafir geliyor. Onu karşılamasak olmaz. Haydi gelin bakalım. Hobaley! <laughs> Nasıl yandan düştüler ama. <laughs> Oh.
Oh yeah. Sen nereye gidiyorsun ya o arbaletle? Ha kral? Şşş, hayırdır? Hayırdır, nereye gidiyorsun öyle? Ha, yukarı mı geliyorsun? Gel bakalım yukarı. Seni şurada bekliyorum. Hatta seni şurada bekliyorum ya. Bak senin için ta buralara kadar geldim. Aa bak seni gidi seni. Sen demek arbaletini kullanıyorsun ha? Gel gel. Kanka gel kanka. Kanka gel. Bunlar yok oluyor yalnız. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Sen şimdi arbalet atarsın kesin buraya. Oo bebeğim. Aha tokadı vurdum. <laughs> Geçmiş olsun.